Evet arkadaşlar, Ada Atlantis'e geldik.
Baba.
Efendim aşkım.
Burada kaldıraklar vardı şurada.
Evet.
Şöyle böyle kaldırak. Geçen gün kaymıştım. Bunu kaldırmışlar mı?
Onu kaydırmışlar herhalde kızım. Bak ne yap biliyor musun? Aa, şurada büyük kaydırak var. Gel. Bak bak şurada.
Şurada tam herhalde. Oraya gideceğim.
İyi hadi oraya gidelim. Bura Batı merkezi, Batıkent Atlantis.
Arkadaşlar
Bayramın son günü gezmek istedi. Beni de soktu. Ada yavaş.
baba gel hadi.
Ama şuradan çıkacaksın. Nerede?
Orası karanlık mı?
O zaman şuradan çık.
Baba burası karanlık değil.
Tamam, o zaman şuradan böyle çıkıp buraya geçeceksin. Tamam mı? Hadi bakalım. Kolun mu ağrıdı? Dikkat et kızım. Oradan değil. Bir kat daha yukarı çık. Ada. Oradan da çıkar, şuradan çık bak. Oradan değil. Ha kayacaksın mı? Şuradan bak, şuradan. Yok öbür. Az daha git git git. Orada değil bak, bu taraf. He oradan git. Git o tarafa. Tamam buradan geç. Şuradan. Ada. Oradan değil. Tamam oradan geç, oradan doğru söylüyor. Geç geç geç. Hangisinden kayacaksın? Yok burada şey var bak.
Baba buradan kayacağım.
Tamam orada da boru var. Gel. Geldi. Tekrar şey yapacaksan tekrar çıkacaksın. Tekrar öbür ya da şundan da kayabilirsin Ada.
Sadece merak ettim.
Tamam hadi merak ettiysen git bakalım. He? Yok şuradan çıkacaksın. Oradan da çıkarsın aşkım. Canın nereden istiyorsa. Çık bakalım.
Baba.
Efendim?
Oraya geç.
Ha oradan mı kayacaksın?
Evet.
Tamam.
Ya da şuradan kayacağım baba. Şuradan kayacağım.
Tamam hadi geç.
Hadi geç oraya.
Tamam geçiyorum.
Baba. Oraya geç.
Tamam geliyorum kızım, geliyorum. Allah'ım. Beni her yere sokuyor. Yürü hadi yürü. O taraf. Yok biraz yürü. Evet oradan.
Ben merak ettim baba.
İyi kay.
Kayıyorum. Kaydım.
Kay bakalım.
Baba geldim.
Geldi.
Bak merak ettim. Baba oraya geçeceğim.
Nereye?
Şu kaydak var ya, onu merak ettim.
İyi hadi o zaman.
Ben kayacağım.
Yavaş. Ada yavaş. Acele etme kızım. Tamam. Tamam ben oraya geçerim. Tamam geçiyorum ben. Vallahi yeni tadilattan geçmiş. Güzel olmuş çocuklar için.
Baba!
Buradayım aşkım.
Buradan mı buradan?
Buradan. Hadi bak. Arkadaşlar abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bize izlenme saatimiz az kaldı. Videolarımı sadece bu diğer videolarda izlerseniz 400 saat mi 300 saat mi ne kaldı? İnşallah onları da izlersiniz. İzlerseniz sevinirim. İzlemezseniz de canınız sağ olsun. En azından
Baba geldim.
evet geldi. Hadi arkadaşlar ne diyor? Kapatıyorum.
Abone olmayı, like etmeyi unutmayın.
Öpücük at.
Baba.
Kapatıyorum.
Baba.